Herkese merhabalar. Fiat Gülan Otomotiv'den satış danışmanı Güven Özel. Bugün karşınızda Fiat 500C Dolcevita versiyonu. Aracımız 1.0 70 beygirlik benzinli hibrit manuel motor seçeneğine sahip. Dolcevita paketi içerisinde kabrio özelliğiyle birlikte farklı dış tasarımı ve özel iç tasarımı ile birlikte siz değerli müşterilerimizin beğenisine sunulmakta. Kabrio özelliğiyle birlikte bagaj kapağına kadar açılan üst bölmemiz yine mevcut. İki kademeli oluşmakta. Yazın sizlere harika bir sürüş keyfi sunmakta. Evet, kendi tarzınızı yansıtmak için 500C siz değerli müşterilerimizi Fiat Gülan showroom'umuzda bekliyor. Hoşçakalın.